Hemşirelik final sınavına hazırlanıyorsun. Ve önümüzde de bu sınavın en e, kritik konularından birini içeren ders notların var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, önümde notlar duruyor. Böbrek yetersizliği, diyaliz yöntemleri, hatta crush sendromu gibi başlıklar var. Bayağı yoğun ama çok da önemli konular kesinlikle.
Kesinlikle bizim amacımız da tam olarak bu aslında. Bu notlardaki en can alıcı noktaları, hani sınavda karşına çıktığında tamam buydu diyeceğim bilgileri ayıklamak.
Ve sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu da anlamanı sağlamak. Mantığını oturtursak ezberlemeye gerek kalmaz.
Harika. O zaman hazırsan başlayalım. En temelden girelim konuya. Böbrek yetersizliği nedir?
Tabii en basit haliyle notlarında da yazdığı gibi böbreklerin o temel görevini, yani metabolik atıkları temizleme ve vücudun sıvı elektrolit dengesini koruma işini yapamaması durumu.
Ve bu işi ne kadar iyi yaptığını ölçen bir göstergemiz var, değil mi? Glomerüler filtrasyon hızı, yani G F H.
Aynen öyle. O bizim referans noktamız. Notlarında normal değerin dakikada yüz yirmi mililitre olduğu yazıyor. Bu rakam böbreklerin tam kapasite çalıştığını gösterir.
Yani bir nevi sağlam raporu gibi.
Kesinlikle. O rakam yüz yirminin altına düşmeye başladığında işte o zaman alarm zilleri çalmaya başlıyor demektir. Ve bu düşüşün seviyeleri hastalığın hangi evrede olduğunu söylüyor bize. Notlarda bu evreler çok net. ellinin altı, yirmi otuz arası, onun altı. Peki bir hemşire için bu rakamlar ne ifade ediyor? Yani hastanın G F H'ı elliden yirmi beşe düştü diyelim, ne değişiyor pratikte?
Çok güzel bir soru. İşte işin özü tam da bu. O rakamlar sadece bir etiket değil, bir eylem planı. G F H ellinin altına indiğinde biz buna böbrek hastalığı diyoruz. Henüz tam bir yetmezlik değil.
Yani bir uyarı gibi? Aynen. Buyur git ki hemşirelik bakımı daha çok koruyucu. Diyetini düzenlersin, tansiyonunu kontrol edersin, böbreğe zararlı ilaçlardan kaçınmasını sağlarsın, yani fırtınaya karşı evi sağlamlaştırırsın.
Peki rakam yirmi otuz aralığına indiğinde?
İşte o zaman böbrek yetmezliği teşhisi konur. Fırtına artık kapıda. Artık sadece evi korumak yetmez, hastayı diyaliz gibi daha ciddi tedavilere hazırlamaya başlarsın.
Onun altına düşünce de?
Onun altına düşünce fırtına kopmuş demektir. Bu son dönem böbrek hastalığıdır ve diyaliz ya da nakil artık bir seçenek değil, bir zorunluluk haline gelir.
Anladım. Yani rakamlar düştükçe hemşirenin rolü de gözlemden aktif müdahaleye doğru kayıyor. Bu temel üzerine şimdi iki ana forma bakalım. Akut ve kronik. Önce akut böbrek yetmezliği, yani A B Y.
Notlarındaki en vurucu ifade bunun aniden olması.
Evet, A B Y bir sprint yarışı gibidir. Saatler veya günler içinde her şey tepetaklak olabilir. İki temel klinik bulgusu var. Birincisi idrar miktarının yirmi dört saatte dört yüz mililitrenin altına düşmesi.
Oligüri deniyor buna.
Aynen. E, ikincisi de kan testlerinde B U N ve kreatinin seviyelerinin fırlaması. Bu atıkların kanda biriktiğinin en net kanıtı. Peki bu ani çöküşe ne sebep oluyor? Notlarım bunu üçe ayırmış. Prerenal, renal ve postrenal. Bu terimler biraz şey teknik duruyor. Bunu daha akılda kalıcı yapalım. Vücudu bir evin su tesisatı gibi düşünelim.
Tamam, harika bir fikir.
Prerenal yani böbrek öncesi nedenler şehirden eve gelen ana su borusunda sorun olması gibi. Eve yeterli su gelmiyor. Vücutta bu ne demek? Şiddetli kusma, ishal, kanama, yani böbreğe yeterli kan gitmiyor. Böbrek sağlam ama çalışacak suyu, yani kanı yok.
Anladım, sorun böbreğin kendisinde değil.
Değil. Renal elen nedenlerde ise sorun doğrudan filtrenin kendisinde. Yani mutfaktaki su arıtma cihazı bozulmuş, ana borudan su geliyor ama filtre arızalı. Vücutta bu bir enfeksiyonun, bir zehrin veya travmanın doğrudan böbrek dokusuna zarar vermesi demek.
Peki ya postrenal?
O da lavabonun giderinin tıkanması. Filtre suyu temizlemiş ama atık su gidemiyor, geri tepiyor. Yani idrar yoluna tıkayan bir taş, bir tümör ya da prostat büyümesi. İdrar üretiliyor ama atılamıyor. Bu üçlü ayrım sorunun kaynağını anında bulmanı sağlar.
Bu tesisat analojisi harika oldu gerçekten. Peki A B Y başladığında hastayı nasıl bir süreç bekliyor? Notlarda dört aşamalı bir zaman çizelgesi var.
Evet, bu süreç bir film şeridi gibi. İlk aşama başlangıç. Hani tesisattaki sorunun yaşandığı anla belirtilerin çıktığı an arasındaki o sessiz dönem.
Sonra oligüri devresi geliyor, idrarın azaldığı o kritik on on dört günlük dönem. Lavabonun dolup taşmaya başladığı an.
Aynen öyle. Üçüncü aşama ise diürez. İşte burası en aldatıcı olanı.
Bir saniye, notlarda diürez devresinde idrar miktarının günde beş litreye kadar çıkabildiği yazıyor. Bu kulağa bir iyileşme belirtisi gibi geliyor ama sen aldatıcı dedin. Nasıl yani?
İşte bu nokta bir hemşire olarak seni diğerlerinden ayıracak olan bilgi. O devrede böbrekler atıkları süzme yeteneğini henüz geri kazanmamıştır. Onları suyu tutamayan, sızdıran bir boru gibi düşün.
Yani su bolca akıp gidiyor ama?
Ama içindeki pisliği temizlemiyor. Bu yüzden idrar miktarı artsa da kandaki B U N ve kreatinin hala yüksek kalır. Aile oh iyileşiyor derken aslında hasta o bol idrarla hayati elektrolitlerini kaybediyor olabilir.
İnanılmaz. O zaman sıvı elektrolit takibi bu evrede her şeyden önemli.
Belki de tüm süreçteki en kritik hemşirelik görevi.
Son aşama olan iyileşme devresinde ise filtre gerçekten tamir olmaya başlar. Ama bu tamir bir yılı bulabilir.
Çok net oldu. A B Y'nin o ani, sprint benzeri çöküşünü anladık. Ama bir de bunun tam tersi var. Yavaş ve sinsi ilerleyen kronik böbrek yetmezliği, K B Y. Bu da maraton herhalde.
Kesinlikle. K B Y yıllar süren bir maratondur ve en önemli özelliği hasarın geri döndürülemez olmasıdır. A B Y'de böbrekler iyileşebilir, K B Y'de ise amaç kalan fonksiyonu korumak ve süreci yavaşlatmaktır.
K B Y ile ilgili aklımızda tutmamız gereken kilit bir kavram var mı? Var. Tek bir kelime: birikim. Böbrekler filtre görevini yapamadığı için vücutta her şey birikmeye başlar. Bu tek kelime K B Y'nin neredeyse tüm belirtilerini açıklamanı sağlar. Birikim. Vücudun çöpü dışarı atamaması. Peki bu nasıl oluyor da bütün sistemleri etkiliyor?
Notlarda bir sürü sistem sayılmış. Hepsini o birikim penceresinden inceleyelim.
Vücutta sıvı birikir. Bu ne yapar? Kan hacmini artırır. Kalbe yük bindirir. Sonuç? Hipertansiyon, kalp yetmezliği.
Mantıklı.
Üre gibi toksinler birikir. Bu toksinler beyine ulaşır. Sonuç? Halsizlik, dikkat dağınıklığı, depresyon.
Mide bulantısı yapar, hatta terle atılmaya çalışılır ve ciltte üremi kırası denen o beyaz, tozlu tabakayı oluşturur ve korkunç bir kaşıntı yapar.
Peki ya diğerleri? Potasyum, fosfor. Potasyum birikir, bu en tehlikelisi. Kalbin elektrik sistemini bozar, fosfor birikir, kalsiyum dengesi altüst olur, kemikler zayıflar. Bir de eksiklik durumu var. Kan yapımını uyaran eritropoietin hormonu böbrekte üretilir. Böbrekler iflas edince bu hormon üretilemez. Sonuç? Kronik anemi. Gördüğün gibi tek bir konseptle bütün belirtileri çözebilirsin. Bu harika bir çerçeve. Onlarca belirtiyi ezberlemek yerine hepsini tek bir mantığa bağlamak. İşte bu sınav için kilit bir strateji.
Peki bu birikimle başa çıkılamadığında son durak diyaliz oluyor. İki ana yöntem var, periton diyalizi ve hemodiyaliz. Evet, periton diyalizi çok zarif bir yöntem aslında. Vücudun kendi karın zarını yani peritonunu filtre olarak kullanıyoruz.
Nasıl işliyor tam olarak?
Karın boşluğuna bir kateter yerleştiriliyor. Oradan içeriye özel şekerli bir diyaliz solüsyonu veriyoruz. O solüsyon içeride beklerken periton zarının etrafındaki kılcal damarlardaki atık maddeler ve fazla sıvı, hani o difüzyon, ozmoz prensipleriyle solüsyona geçiyor.
Sonra o atık dolu sıvı dışarı alınıyor.
Aynen öyle ve bu işlem günde birkaç kez tekrarlanıyor.
En büyük avantajı hastanın hastaneye bağımlı olmaması sanırım. Kendi hayatını yönetirken tedavisini yapabilmesi muazzam bir özgürlük.
Kesinlikle ama bir o kadar da büyük bir riski var. Peritonit, yani karın zarının iltihaplanması, o kateterden mikrop kapma riski yani. Tam olarak o. O kateter dış dünyayla steril karın boşluğu arasında bir kapı.
O kapıdan mikrop girerse hayatı tehdit eden bir enfeksiyon gelişebilir. Bu yüzden hemşirelik bakımının özü, hastaya bu işlemi yüzde yüz steril koşullarda yapmayı öğretmektir. Kateter çıkış yerinin bakımı, pansuman, bunlar hayati.
Anladım. Periton diyalizi hastaya büyük bir sorumluluk yüklüyor. Peki hemodiyaliz, o bildiğimiz makineye bağlı tedavi.
Hemodiyaliz, vücudun işini dışarıda bir makinede yapmak demek. Kanı vücuttan alıyoruz, diyalizör denen yapay bir filtreden geçirip temizliyor ve geri veriyoruz. Ama bunun bir ön koşulu var.
Yüksek kan akımı.
Aynen. Kolundaki normal bir damar o makinenin ihtiyacı olan hızı sağlayamaz. İşte burada da o meşhur konu devreye giriyor. Fistül. Bir atar damarla toplar damarın birleştirilmesi. Aynen öyle. O birleşme sayesinde atar damarın yüksek basınçlı kanı toplar damara yönleniyor. Bu da toplar damarın zamanla genişlemesini, duvarlarının kalınlaşmasını, adeta bir otoban haline gelmesini sağlıyor. O otoban diyaliz iğneleri için şart. Bu fistül hastanın hayat damarıdır ve hemşirelik sınavlarının da vazgeçilmez sorusu. Fistül bakımı. Kurallar çok net. Fistüllü koldan tansiyon ölçülmez, kan alınmaz. Evet, bu kurallar asla esnetilemez. Sana bunu daha iyi anlatmak için bir anımı paylaşayım. Bir hastam vardı, babasından yadigar eski bir saati fistülü olan koluna takmaktan vazgeçmiyordu.
Manevi değeri vardı anlaşılan.
Çok. Ama o saatin bileziğinin yaptığı hafif baskının bile fistülün kan akımını bozabileceğini, pıhtılaşmaya neden olabileceğini konuştuk. Hayat damarını kaybedebileceğini anladığında saati diğer koluna taktı. İşte o yüzden sıkı giysi giymeyin gibi kurallar tavsiye değil, mutlak yasallardır.
Bu hikaye o kuralları bir daha unutulmaz kıldı. Peki seans sırasında en sık görülen komplikasyon ne? Notlarda hipotansiyon diyor.
Evet, çünkü dört saatte vücuttan bazen üç dört litre sıvı çekiliyor. Bu hızlı kayıp tansiyonu aniden düşürebilir, kas krampları da sık görülür. Bir de nadir ama tehlikeli olan diyaliz dengesizlik sendromu var. Kandan toksinler çok hızlı temizlenince beyne su kaçabiliyor.
Anladım. Bütün bu yaygın senaryoları konuştuk ama notların sonunda çok özel bir başlık var. Crush, yani ezilme sendromu.
Evet, bu özellikle deprem, göçük altında kalma gibi durumlardan sonra bir hemşirenin karşılaşabileceği çok kritik bir tablo. Adı üstünde kasların ciddi şekilde ezilmesiyle başlıyor.
Ve bu ezilen kaslardan kana bir şey karışıyor sanırım.
Aynen. Yıkılan kas hücrelerinden kana normalde orada olmaması gereken dev bir protein molekülü karışıyor, miyoglobin.
Ve sorun da bu miyoglobinin böbreklere ulaşmasıyla başlıyor. Tam olarak öyle. O dev miyoglobin molekülleri böbreğin o mikroskobik filtre tübüllerine ulaştığında onları adeta bir çamur gibi tıklıyor. Bu da çok hızlı ve şiddetli bir akut böbrek yetmezliğine yol açıyor.
Peki böyle bir hastada bizim alarm zilimiz ne olacak? En tipik, en ayırt edici bulgu nedir?
İdrar rengi. Şüphe götürmez bir şekilde hastanın idrarı koyu kahverengi, kola rengi olur. Bu idrardaki miyoglobinin rengidir. Bu idrarı gördüğün anda aklına gelmesi gereken tek şey crush sendromudur.
Tedavide de zamana karşı yarışılıyor o zaman.
Kesinlikle. Amaç o çamur gibi miyoglobin böbreği kalıcı olarak tıkamadan onu vücuttan atmak. Bunun tek yolu var, böbrekleri adeta tazyikli suyla yıkamak. Hastaya damardan çok hızlı ve çok bol miktarda sıvı verilir.
Harika. Sınavın için gerçekten kapsamlı bir tur attık. A B Y'nin ani çöküşünü tesisat analojisiyle, K B Y'nin sinsi ilerleyişini birikim konseptiyle aklımıza kazıdık.
Periton ve hemodiyalizin farklarını, en kritik bakım noktalarını karşılaştırdık. Son olarak da crush sendromu gibi özel bir duruma değindik.
Evet, gerçekten çok verimli oldu.
Kapatmadan önce sana son bir düşünce bırakmak istiyorum. Bu konuştuğumuz tüm klinik bilgiler, rakamlar, prosedürler sınav için hayati. Ama unutma ki o yatağında yatan diyaliz hastası bir dizi laboratuvar değerinden ya da fistüllü bir koldan ibaret değil.
Kesinlikle.
O hasta diyetiyle, sosyal hayatıyla, beden algısıyla her gün bu kronik durumla yaşayan bir insan. Sınavdan sonra bir an dur ve bu tedavilerin bir insanın ve ailesinin psikososyal dünyasını nasıl etkilediğini düşün. Bu empati seni sadece teknik olarak yetkin bir hemşire yapmaz, aynı zamanda şifanın bir parçası olan bir sağlık profesyoneli yapar.
Bu muhteşem bir son nokta. Bu bakış açısı seni mesleğinde her zaman bir adım öne taşıyacaktır. Final sınavında başarılar dileriz. Umarız bu derinlemesine inceleme notlarındaki bilgilere yeni bir anlam katmıştır.